Merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Poyraz'la birlikte sayılarla puzzle yapıyoruz. Başlayalım mı Poyraz?
Başlayalım.
Hadi bakalım. İlk sayımız hangisi?
1,
Evet, koy bakalım birini. İkinci sayımız hangisi?
2,
Evet, aferin. Sıradaki sayımız? 2'den sonra ne geliyordu?
3,
Bravo. 3'ü de koyalım bakalım. Koyduğumuzda ne şekil çıkacak acaba? Çok merak ediyoruz, değil mi?
şimdi 4,
Aferin sana. Hadi 4'ü de koy. Bravo. Sıradaki sayımız hangisi?
5,
Evet, aferin. Onu da yerleştirelim yerine. Sıradaki sayımız hangisi?
6,
Bravo. 6'yı da koyalım. Sıradaki sayımız hangisi?
7,
Evet, neredeymiş 7? Buldun mu?
buldum.
Aferin sana. 7'den sonra hangi sayı geliyor Poyraz?
6 mı 9 mu?
6'dan sonra 7. 7'den sonra hangi sayı geliyor?
6 mı 9 mu? 8.
Evet, aferin. 8 nerede? Bul bakalım 8'imizi. Aferin sana. 8'i de yerleştirelim. Oo, bizim puzzle'ımız yılan şeklini almaya başladı bile, değil mi Poyraz?
Evet.
Çok güzel oluyor, rengarenk. Hangi sayıyı koyuyorsun şu an?
10.
8'den sonra ama 10 gelmiyor.
Ne geliyor?
Kaç geliyor 8'den sonra? O kaç? Bak bakalım üstünde. Kaç yazıyor? 9 mu? Bakayım.
6.
Yok, onu sen ters görüyorsun. O 9. Koy bakalım 9'u da yerine. Bravo sana. 9'dan sonra hangi sayımız geliyordu?
10.
Bravo. 10'dan sonra?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Aferin. Sıradaki sayımız hangisi peki?
11.
Bravo sana. Poyraz bu puzzle'ıyla hem motor becerilerini geliştiriyor, hem sayıları pekiştiriyor ve çift basamaklı sayıları da öğreniyor bununla Poyraz, değil mi?
Evet.
Sıradaki sayımız hangisi peki?
12.
Aferin. Nerede 12?
Göremiyorum nerede olduğunu.
Bir bak bakalım bir. O 20. 12 nasıl yazılıyordu? Evet, aferin sana. O 12. Onu da yerleştirelim yerine.
Tak bakalım. Nasıl geçiriyorduk? Yukarıdan. Aferin sana. Şimdi hangisini takacağız? Yılanımıza.
4, 5,
4, 5 değil. 12'den sonra hangi sayı geliyor?
4, 6, 11,
11'den sonra 12. 12'den sonra hangi sayı?
13.
13. Evet. 13 nerede? Bak bakalım.
Bu mu?
Bakayım. Bravo. Evet. 13 o. Onu da yerleştirelim.
1 ve 3.
Evet. 1 ve 3. Aferin sana.
Şimdi
Şimdi hangi sayı?
bu mu?
O 20. 13'ten sonra hangi sayımız geliyor?
14.
Aferin. Nerede 14?
Bu mu? 14.
O 14 değil. Bak bakalım. Evet. Bravo. Onu da takalım yerine.
14.
Evet. Onu da tak bakalım. Sırada hangi sayımız var?
11 mi? 12 mi?
11, 12, 13, 14. Sırada hangi sayı?
15.
Evet. Bravo sana.
Bu
Doğru. Aferin. 15'i de buldun. Sayıları çok güzel öğreniyorsun Poyraz. Aferin sana. Şimdi hangisini takıyoruz?
11'den sonra 12 gelir.
Evet. Sonra ne gelir?
13 gelir, 14 gelir.
Evet. Sonra
Ondan sonra 16 gelir.
15'i ne yaptık? Yedik mi 15'i?
Evet.
<laughs> Evet, 15 orada. Hadi bakalım sırada 16'yı takalım. Neredeymiş 16?
Bu.
Hayır, o değil. İyi bak bakalım. 16 nasıldı? 1, 6. Buldun mu?
Buldum.
Aferin sana. Hadi bakalım 16'yı da takalım. Sırada 17 var değil mi Poyraz?
11'de 7.
Evet. Nerede 17?
Bu
Aferin. Onu da buldun. Bravo sana. Şimdi hangi sayı?
0 2.
Hayır, 17'den sonra hangi sayı geliyordu?
11 mi 12 mi?
18 geliyordu. Şimdi 18'i takıyoruz.
18.
Evet, onu da buldun. Aferin sana. Şimdi 19'umuzu da takalım.
Bu
Evet, o da 19. Yerleştir bakalım onu da yerine. Şimdi hangi sayımız var 19'dan sonra?
16 mı 19 mu?
19'u taktık biz. 19'dan sonra hangi sayımız geliyor?
6 9.
<laughs> 20.
Bu?
Aferin sana. 20'yi de buldun. Şeklimiz de çok güzel oluyor değil mi Poyraz bizim?
Evet.
Evet, yılanımızı tamamlamamıza çok az kaldı. Şimdi 20'den sonra 21 geliyor değil mi?
Bu mu?
21, 2, 1.
2, 1 nerede?
İşte.
Aferin. Onu da takalım. Şimdi 22. Nerede 20?
Arkadaşlar tamamlamak üzereyiz.
Evet, tamamlamak üzereyiz biz arkadaşlar. Çok az kaldı.
Evet arkadaşlar çok az kaldı. Bak kaç tane kaldı? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane kaldı arkadaşlar.
Evet. <laughs> Evet, hadi bitirelim. Şimdi hangi sayıyı takıyoruz?
2, 2 mi?
Evet, 22'yi takıyoruz. Bravo sana.
Şimdi
Şimdi hangisi? Sıradaki.
bu mu?
Bravo, 23. Onu da yerleştirelim Poyraz.
Şimdi
Şimdi hangisi?
bu.
Aferin sana.
Şimdi bu.
Bravo. Oo, hızlı gidiyorsun Poyraz.
Şimdi bu.
Şimdi de en sonuncusunu ters taktın. Çevir. Evet, o şekilde takacağız.
Arkadaşlar tamamladık.
Evet, tamamladık biz arkadaşlar puzzle'ımızı. Çok güzel bir yılan şeklini aldı değil mi Poyraz?
Evet, bir de sayıları öğrendim.
Evet, sayalım mı istersen puzzle'ımızdaki sayıları?
Sayalım.
Say bakalım hadi.
Bu kaç?
Kaçla başlıyoruz? Buradan başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 10,
Heh. 19, <clears throat> 20.
19 bu kaç? 20, 21, 22, 20, 24, 25, 26.
Evet, 26 tane parçamız varmış bizim puzzle'ımızda değil mi?
Evet.
Aferin sana. Sayıları çok güzel öğrendik değil mi biz Poyraz?
Evet, bozalım mı?
Bozalım, tekrardan yapalım tabii ki. Evet, Poyraz şimdi bozuyor. Biz puzzle'ımızı tekrardan yapmaya devam edeceğiz. Siz de videomuzu beğendiyseniz eğer like atmayı...
Arkadaşlar tombala da oynayabilirsiniz.
Evet, tombala da oynayabilirsiniz. Biz Poyraz'la tombala da oynuyoruz. Tombalayı da çok seviyor. Oradan da sayıları çok güzel öğreniyor Poyraz.
Arkadaşlar ve de bile de bilebilirsiniz.
Evet. <laughs> Artık biz sen bu puzzle'ını boz. Sonra tekrardan devam edelim, olur mu Poyraz?
Bu puzzle'ımızı bitirelim, ondan sonra tombala oynarız, tamam mı arkadaşlar?
Tamam. Tamam anneciğim. Sonra da tombala oynarız. Evet, bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Ben
Videomuzu beğenip like atmayı ve hala da kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
ve unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.